Hem nasıl ki yeryüzünde bulunan parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlamaları ve denizlerin yüzlerindeki kabarcıklar ziyanın lemalarıyla parlayıp sönmeleri, arkalarından gelen kabarcıklar gidenler gibi yine hayali güneşçiklere aynelik etmeleri bilbedaha gösteriyor ki o lemalar yüksek bir tek güneşin cilve-i inikasıdırlar ve güneşin vücudunu muhtelif diller ile yad ediyorlar ve ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar. Aynen öyle de Zat-ı Hayy-i Kayyum'un Muhyi isminin cilve-i azamı ile berrin yüzünde ve bahrin içindeki zihayatların kudret-i ilahiye ile parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için Ya Hay deyip perde-i gaybta gizlenmeleri bir hayat-ı sermediye sahip olan Zat Hayy-i Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadetler, işaretler ettikleri gibi umum mevcudatın tanziminde eseri görünen ilmi ilahiye şehadet eden bütün deliller ve kainata tasarruf eden kudreti ispat eden bütün bürhanlar ve tanzim ve idare-i kainatta hükümferma olan irade ve meşiyeti ispat eden bütün hüccetler ve kelam-ı Rabbani ve vahiy ilahinin medarı olan risaletleri ispat eden bütün alametler, mucizeler ve hakeza yedi sıfat-ı ilahiyeye şehadet eden bütün delail bir ittifak Zat-ı Hayy-i Kayyum'un hayatına delalet, şehadet, işaret ediyorlar. Çünkü nasıl bir şeyde görmek varsa hayatı da vardır. İşitmek varsa hayatın alametidir. Söylemek varsa hayatın vücuduna işaret eder. İhtiyar, irade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de bu kainatta asarıyla vücutları muhakkak ve bedihi olan kudreti mutlaka ve irade-i şamile ve ilmi muhit gibi sıfatlar bütün delailleriyle Zat-ı Hayy-i Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadet ederler ve bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran ve bir cilvesiyle bütün dar ahireti zerratıyla beraber hayatlandıran hayat-ı sermediyesine şehadet ederler. Hem hayat melaikeye iman rüknüne dahi bakar, remzen ispat eder.
Çünkü madem kainattaki en mühim netice hayattır ve en ziyade intişar eden ve kıymetdarlığı için nüshaları teksir edilen ve zemin sayfasını gelip geçen kafilelerle şenlendiren zihayatlardır. Ve madem küre-i arz bu kadar zihayatın envaıyla dolmuş ve mütemadiyen zihayat envalarını tecdid ve teksir etmek hikmetiyle her vakit dolar boşanır ve en hasis ve çürümüş maddelerinde dahi kesretle zihayatlar halk edilerek bir mahşer-i huveynat oluyor ve madem hayatın süzülmüş en safi hulasası olan şuur ve akıl ve latif ve sabit cevheri olan ruh, küre-i arza gayet kesretli bir surette halkılınıyorlar. Adeta küre-i arz, hayat ve akıl ve şuur ve ervah ile ihya olup öyle şenlendirilmiş, elbette küre-i arzdan daha latif, daha nurani, daha büyük, daha ehemmiyetli olan ecram-ı semaviye ölü, camit, hayatsız, şuursuz kalması imkan haricindedir. Demek gökleri, güneşleri, yıldızları şenlendirecek ve hayattar vaziyetini verecek ve netice-i hılkat-ı semavatı gösterecek ve hitabat-ı sübhaneye mazhar olacak olan zişuur ve zihayat ve semavata münasip sekeneler herhalde sırrı hayatla bulunuyorlar ki onlar da melaikelerdir. Hem hayatın sırrı mahiyeti peygamberlere iman rüknüne bakıp remzen ispat eder. Evet, madem kainat hayat için yaratılmış ve hayat dahi hayy-i kayyum-u ezeliğinin bir cilve-i azamıdır, bir nakş-ı ekmelidir, bir sanat-ı ecmelidir. Madem hayat-ı sermediye Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir. Evet, eğer kitaplar ve peygamberler olmaz ise o hayat-ı ezeliye bilinmez. Nasıl ki bir adamın söylemesiyle diri ve hayattar olduğu anlaşılır, öyle de şu kainatın perdesi altında olan alemi gaybın arkasında söyleyen, konuşan, emir ve nehyedip hitap eden bir zatın kelimatını, hitabatını gösterecek peygamberler ve nazil olan kitaplardır. Elbette kainattaki hayat kat'i bir surette hayy-i ezeliğinin vücubu vücuduna kat'i şehadet ettiği gibi o hayat ezeliyenin şuatı, celevatı, münasebatı olan irsal-ı rusul ve inzalül kütüp rükünlerine bakar Remzen ispat eder ve bilhassa Risale-i Muhammediye ve Vahiy Kur'ani hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan bu hayatın vücudu gibi hakkaniyetleri kat'idir denilebilir. Evet, nasıl ki hayat bu kainatın süzülmüş bir hulasasıdır ve şuur ve his dahi hayattan süzülmüş hayatın bir hulasasıdır ve akıl dahi şuurdan ve histen süzülmüş şuurun bir hulasasıdır ve ruh dahi hayatın halis ve safi bir cevheri ve sabit ve müstakil zatıdır. Öyle de maddi ve manevi hayat Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam dahi hayattan ve ruhu kainattan süzülmüş hulasatıl hulasadır ve Risaleti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam dahi kainatın his ve şuur ve aklından süzülmüş en safi hulasasıdır. Belki maddi ve manevi hayat Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam asarının şehadetiyle hayatı kainatın hayatıdır ve Risaleti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam şuuru kainatın şuurudur ve nurudur ve vahiy Kur'an dahi hayatlar hakikinin şehadetiyle hayatı kainatın ruhudur ve şuuru kainatın aklıdır. Evet, evet, evet. Eğer kainattan Risaleti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselamın nuru çıksa gitse, kainat vefat edecek. Eğer Kur'an gitse, kainat divane olacak ve küre-i arz kafasını, aklını kaybedecek. Belki şuursuz kalmış olan başını bir seyyareye çarpacak, bir kıyameti kopacak.